Soğanlı bulgur tarifi. Tenceremize yağımızı ekledik. Küçük küçük soğanlarımızı doğrayıp kavuruyoruz. Soğanlarımız pembeleştikten sonra içine bulgurumuzu ekliyoruz. Bulgurumuzu da iyice kavuralım. Ve damak tarzımıza göre tuzumuzu ekliyoruz. Ve şimdi bulgurlarımızın üstüne çıkacak kadar su ekleyelim. Ve kısık ateşte kaynamaya bırakalım. Kısık ateşte yavaş yavaş pişirelim. Deneyecek olan herkese afiyet olsun.